Merhaba canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Birazcık sesim gitti. Benim klasik böyle Ekim ayları bir grip olurum, bilmem ne olur, sesim gider. O da işte daha önce anlatmıştım, numerolojik olarak doğduğunuz tarihten önceki 2 ay daha enerjinin düşük olduğu, doğduğunuz tarihten itibaren yani gün, benim 29 Ekim doğum günüm yaklaşıyor, kutlansın. Doğduğunuz tarihten sonraki 6 ay boyunca gittikçe yükselir. 6 ayın sonunda en yüksek noktaya çıkar. Benimki 29 Nisan oluyor. Gerçekten de Nisan ayı ve Mayıs ayı özellikle wow, böyle çok yüksek dönemlerimdir. Çok yoğun dönemlerimdir. Hep enerji olarak siz de kendi hayatınızdan buna bakabilirsiniz. Geçen gün Jüpiter üyeliğimin içinde de özellikle bu konuyla ilgili anlattım. Zaten her seferinde farklı farklı bilgiler, çok güzel insanların hayatlarını kullanabileceği çeşitli bir sürü bilgiler veriyorum. YouTube kanalımda Jüpiter üyeliğinin üye olduğu zaman içinde astroloji eğitimim var. İçine girip artı ekstradan bir ücret ödemeden astroloji öğrenebiliyorsunuz. Kendinize, çevrenize, herkese bakıp inanılmaz farkındalıklar yaşayabiliyorsunuz. Aynı zamanda Mucizenin Yarat serisi var. 27 yıldır kişisel gelişim, spiritüel konular, bilinçaltı, enerjisel çalışmalar ve meditasyonlar, sözcüklerin gücü, her türlü bir sürü konuyla ilgili çeşitli sayısız çalışma var. İçinde bir sürü çok sayıda video var. Girdiğiniz zaman şok olacaksınız. Ve artı olarak 9 Ekim'de Jüpiter üyeliğinin içinde numeroloji eğitimi de başlıyor. Sadece tek ücret 350 lira. Aldığınız zaman hepsini birden toplu olarak almış oluyorsunuz. Böyle bir şey hiçbir yerde, dünyada hiçbir yerde, hiçbir şeyde yok. Mutlaka faydalanın, alın. Her hafta canlı yayınlar, soru cevaplar, bir sürü farklı şey yapıyorum. Aynı zamanda Jüpiter üyelerimin astroloji haritasına da bakıyorum, karşılaştırıyorum, örneklendiriyorum. İnsanların böylelikle pratik yapıp öğrenmesine de destek oluyorum. Onun dışında pek çok daha fazla şey var. Girince göreceksiniz. Şimdi şöyle çok önemli bir konu. Kasım'ın başında, 2023 Kasım'ın başında Satürn düz dönecek. Şimdi ne oldu? Daha önce 2023'ün Ocak ayında Satürn ev değiştirdi. Türkiye'nin 9. evine geldi. Yani şöyle anlatabilirim. Bir dakika. İlk önce Türkiye'nin haritasını paylaşmak istiyorum. Buradan hemen Türkiye'nin 9. evine geldi. 9. ev ne demek? Türkiye'nin devlet evi. Devlet, üniversite, devletin başındaki insanlar ama buradan Türkiye'nin ayına ve 1. evine, yani halka ve Türkiye'nin duygusal olan alanına, aynı zamanda fiziksel alanına, yükselenine, ayına hepsine birden 5'e 9 transit yapıyor. O yüzden özellikle ocağın sonu, Şubat ayında Türkiye'deki büyük patlama, deprem ve tatsız olaylarla birlikte özellikle çok yordu. Arkasından tabii ki de işte bir sürü çeşitli konular, bir sürü şeylerle ilgili insanlar süreçlerden geçti ve birazcık Bu sırada farklı bir sürü olaylar oldu. Çok üzücü, çok tatsız bir sürecin içinden geçtik. Ama aslında 9. ev şunu gösterir. Türkiye'nin devletinin başındaki insanlar için çok zorlayıcı bir süreç olduğunu gösterir. Bunu daha önce anlatmıştım. Daha önce Satürn oradan geçerken Atatürk zor bir süreç yaşamış, rahatsızlanmış ama çıktıktan sonra Atatürk vefat etmiş. Ben Atatürk'ün hatta öldürülmüş olabileceğini düşündüğümü söylemiştim. Bunun üstüne de hatta böyle bir kitap çıkmıştı. Aynı anda ben bunu söyledikten sonra Adnan Menderes'in vefat etme tarihi, yani devlet tarafından aslında idam edilmesi, yine Satürn'ün Türkiye'nin 9. evinden geçerken ve Özal'ın da işte ailesi hatta öldürüldüğünü söylemişti. Özal'ın da vefat ettiği tarih Satürn Türkiye'nin 9. evinden geçerken. Şimdi Satürn tekrar Türkiye'nin 9. evinden geçiyor. Bu demektir ki Türkiye'nin başındaki insanlar için zor bir süreç. Ama bunun yanında bir taraftan Ay'a transiti ve etkisi olduğu için Türk halkı ve yaşayan insanlar için duygusal olarak zorlayıcı bazı etkilerin olduğunu gösteriyor. Şimdi Kasım'ın özellikle başından itibaren şu an Haziran ayından beri Satürn ters döndüğü için herkes aslında bir noktada daha rahat. Tamam mı? Şimdi bütün burçları ve her şeyi farklı farklı anlamlarda Satürn'ün düz dönüşü etkileyecek. Farklı alanlarda büyük dersler ve öğretiler verecek. Jüpiter'le ters dönüyor. Jüpiter özgürleştiren, şifalatan, şifalandıran, rahatlatan bir gezegen ve bir açı. Jüpiter'in de oradan etkisinin kalkmasıyla birlikte çok daha rahatlatıcı, çok daha hafifletici, çok daha pozitif ve olumlu yönde etkileyen bir açı ortaya çıkacak. Ve boğazım kuruyor, sütlü çay <laughs> içiyorum. Özür dilerim. Boğazım böyle bir şey, öksürecektim, öksürmedim. Ve sonuç olarak bütün bu süreç gerçekten herkese farklı öğretiler verecek. Şimdi bazı insanlar diyor ki yaşam sadist mi? Sistem sadist mi? Niye bize böyle şeyler yaşatıyor? Çünkü sisteme göre bizler bu beden, bu kimlikler değiliz. Sadece bu ülke veya orası değiliz. Çekim yaşadığımız bütün her şey aslında bizim uyanışımız, farkındalığımız, sonsuz yükselişimiz, gelişimimiz, kendi içimizde, zihnimizde, duygularımızda, yaşamımızda, yargılarımızda kurduğumuz hapishanelerden özgürleşmemiz ve çıkmamız için olan olaylar ve konular. Şimdi hayatımızda yaşadığımız her zorluk aslında bizi daha iyi bir noktaya, daha yüksek bir farkındalığa taşıyor ve güç veriyor, bilgelik veriyor. Çözmemiz gereken şeyleri çözmemizi sağlıyor. Nereden geçmiş yaşamlarımızdan, bu yaşamımızdan ya da nereden bir tezahür, bir yankı, bir yansıma geliyorsa onu bir şekilde görüp ondan özgürleşmemiz için bize kapı açıyor. O yüzden Türkiye için, şimdi Türkiye'nin haritasına baktığımız zaman Ay Türkiye'nin para evini yönetiyor birinci evde. Demek ki Türkiye'deki insanlar parayla ilgili özellikle orada çok büyük bir hassaslık var ve aynı zamanda kendisini olduğu gibi sevmesi, kabul etmesiyle ilgili bir konu var. Türkiye'de bir sürü uygarlıklardan, bir sürü farklı toplumlardan insanlar bir arada yaşıyorlar.
Burada herkesin olduğu gibi birbirini sevmesi, kucaklaması tabii ki de çok önemli bir şey. Tamam mı? Ve aynı zamanda parayı öncelik sıralaması olarak almak yerine sevgiyi, birliği, kucaklamayı öncelik sıralaması olarak almak lazım. Çünkü insanlar parayı çok öncelik sıralaması olarak aldıkları için bir sürü yerlerden, yukarıdan aşağıya, devletin her yerinden farklı yerlerine kadar, insanların kendi aralarında her yere kadar parayla ilgili sınavlar, parayla ilgili tatsız olaylar, parayla ilgili problemler, parayla ilgili yapılan olumsuzluklar, parayla ilgili tatsızlıklar gibi konular görebiliyorlar. Bundan özgürleştiğin zaman, yani aslında para değil, sevgi, birlik, bir arada olmak, birbirini olduğun gibi sevmek, kabullenme kafasına girdiğin zaman orada çok büyük bir özgürleşmenin ortaya çıktığını herkes kendi hayatında görecek ve yaşayacak. Şimdi bunların hepsinin yanında tabii ki de Kasım ayından itibaren böyle şeyler söylemek istemiyorum. Böyle şeylerden de hoşlanmıyorum ama sonuç olarak bir sistemin içinde akıyoruz. Dikkatli olmak lazım. Her şeyde bir farkındalık, her şeyde bir iyilik var. Ve Satürn'ün Kasım'ın başında düz dönmeye başlamasıyla birlikte Kasım ve Aralık ayı, özellikle Ocak, Şubat ayları, Mart, Nisan bu döneme kadar, önümüzdeki Haziran'ın sonuna kadar olan dönemde 2023'ün, hemen söylüyorum, 2023'ün Kasım'ının 5'i ile 2023'ün Kasım'ının 5'i ile 2024'ün Haziran'ın sonu. Evet. Haziran'ın sonu. Yani Temmuz'un başı diyelim. 2023'ün Kasım'ının 5'i ile Kasım'ın başıyla 2024'ün Temmuz'unun başı arası açıkçası daha dikkatli olunması, önlem alınması, sakin olunması gereken bir dönem. Tamam mı? Bunu her şeyden önce özellikle söylemek istiyorum. Ama hani böyle korku çanları bilmem neler vesaire öyle şeyler kesinlikle yapmamak lazım. Ama sonuç olarak Türkiye'de nelere dikkat etmemiz gerekiyor, nelerin içinden geçiyoruz, onlara göre önlem almak, dikkatli hareket etmek, farkındalık içinde ilerlemek lazım. Ama özellikle Kasım'ın ilk başında ve Kasım'ın sonuna kadar olan süreçte daha sakin, daha dikkatli, daha kendi güvenlik alanında hareket etmek, kimseyle çok ciddi bir kavgaya, dövüşe, bir olaya girmemek, çok büyük kalabalıklar ya da işte çeşitli şeylere girmemek. Eğer ki bir yerde bir eylem, bir yerde bir herhangi bir tatsız bir şey varsa geri çekilmek, ondan sonra bu tarz şeylere odaklanmamak en mantıklısı, en güzeli. Bunların bir kere her şeyden önce farkında olmak lazım. Onun dışında tabii ki de Türkiye bir deprem ülkesi. Türkiye bir deprem ülkesi olduğu için depremle ilgili önlemlerimizi almalıyız, dikkat etmeliyiz. Her şeye kesinlikle önlem göstermeliyiz. Doğal afetler bir sürü Her şeyle ilgili her zaman önlem göstermeliyiz. Çünkü insanlar bana hep bunu soruyor. Can deprem olabilir mi? Şöyle olabilir, böyle mi? Arkadaşlar Türkiye bir deprem ülkesi. Şimdi Türkiye'de deprem oluyor. Tamam mı? Şimdi deprem olabilir mi diye soracağınıza depremle ilgili bütün önlemleri almak lazım. Evinizin depremle ilgili tehlikeli olan bölgelerde olmaması lazım. Denize çok yakın yerlerde olmaması lazım. Neden denize çok yakın yerlerde? Biliyorsunuz deprem dönemlerinde en çok denize yakın yerlerde çok büyük sıkıntılar ve problemler bazı su alanlar olabiliyor. Deniz yükselebiliyor, o olabiliyor. Denize yakın bazı yerler doldurma olabiliyor, kayalık olmayabiliyor. Yani daha kayalık, daha sağlam, daha güvenli yerler olması lazım. Peki ama diyeceksin ki Can, doğuda bazı yerlerde mesela depremler oldu, yıkıldı. İşte oradaki yapılar deprem olmayacağını düşünüyorlar. Ama hiç deprem olmayacağını düşündüğünüz yerlerde olabilir. Mesela bir sürü insan İstanbul'da deprem olabilir, İstanbul'da deprem olabilir, İstanbul, İstanbul diye düşünüyor. Belki İstanbul'da deprem olmayacak. Belki hiç düşünmediğiniz bir yerde deprem olacak. Belki hiç aklınızın ötesine gelmeyen bir yerde deprem olacak. O yüzden ben deprem olacak diye böyle bir şey yapmıyorum. Türkiye'nin ben söylemiştim. Özellikle ben 2023 Ocak Şubat'taki bu depremle ilgili ben o ne diyorduk köşe yazımında büyük bir patlama, Türkiye'de çok büyük bir etki, deprem gibi olabilir, deprem olabilir, çok büyük bir etki olabilir diye yazdım. O dönemi de 2022'nin Ekimi ile 2023'ün Haziran'ı arasında Türkiye'de çok büyük terör eylemleri, depremler, olaylar, bir sürü bir sürü şeylerin olabileceğine dair özellikle vurguladım. Tamam mı? Orayı ve o dönemi. Orayı, o dönemi özellikle söyledim. Özellikle orayı vurguladım. Ve gerçekten de söylediğim gibi oldu. Hemen Satürn o zaman da böyle işte düz dönmeye başladı. Bir sürü Taksim'de terör eylemi oldu, patlama oldu. Sonra bir AVM'de silahlı saldırı oldu. Arkasından bir sürü bir sürü olaylar oldu. Niye? Satürn düz dönmeye başlayınca tak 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 arka arkaya olaylar geliyor. Sonra da Şubat ayında çok büyük deprem, artık patlama, yer altından bir şeyden, bir yerden bir şekilde. Ben onu bir deprem olarak değil, bir patlamadan kaynaklı bir şey olarak astrolojik olarak gördüm açıkçası. Doğal bir deprem yerine daha bir patlamadan, bir şeyden kaynaklı bir şey olarak gördüm. Çünkü doğal bir deprem, büyük bir deprem olarak astrolojik haritaya baktığım zaman Türkiye'nin geçmişinde de çok büyük depremlerin olduğu zamanları kontrol edip haritaları birbiriyle karşılaştırdığım zaman astrolojik olarak bir dahaki sonraki 2028-2029 dönemindeki Satürn'ün çok zayıf ve güçsüz bir noktadan geçip Türkiye'nin Sarasvati'ye doğru gittiği dönemi özellikle gösteriyor. Tamam mı? Bununla ilgili özellikle vurguladım. Ama şimdiki özellikle haritadan ve bu şeyden baktığımız zaman ben özellikle uyarmak, farkındalık yaratmak için söylüyorum. Bu böyle gitmeyecek, böyle olmayacak, hep böyle olmayacak, böyle bir şey yok. Bunlar geçici süreçler ve hepsinin kendi içinde bir Bizim bilinç yükselişimiz, aydınlanmamız, uyanışımız için çok büyük faktörleri var. Çok büyük etkileri var. Tamam mı? Onun da her şeyden önce çok büyük bir farkındalığını yaşamak lazım. Çok büyük bir özgürleşme sürecinde olmak lazım. Burada tabii ki de dikkat etmek lazım. Ben mesela Türkiye'de işte ne bileyim böyle terör eylemleri çoğunlukla olan yerlere, mesela Taksim gibi ya da bazı şeyler gibi vesaire olan yerlere karşı kendi içimde daha böyle farkındalık içinde daha dikkatli bazı şeylerde dikkat edebiliyorum. Ondan sonra bu tarz şeylere karşı daha özenli, daha dikkatli hareket edebiliyorum. Ama şuraya gitmeyin, buraya gitmeyin, şöyle yapmayın, böyle yapmayın, öyle bir şey söylemiyorum. Kimse yanlış anlamasın. Herkesin işi var, gücü var, yapması gereken şeyler var, okulları var, işi var. Tabii ki de insanlar dışarıya çıkıyor, bazı şeyler yapıyor, bazı şeylere karşı çok daha dikkatli olarak hareket edebilirler. Ben sadece burada özellikle astrolojik olarak Satürn'ün özellikle düz döneceği zamanlar bu tarz şeylerin geçmişte de olduğunu söyledim. Mesela 2020'nin Ocak ayında Satürn ev değiştirdiği zaman ve düz döndüğü zaman o zaman ne oldu? Bir uçak ortadan ikiye ayrıldı, arkasından çok büyük patlamalar oldu, aynı anda deprem oldu, tak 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 işte bir sürü olaylar oldu. Arkasından da işte korona olayı çıktı. Sonra Satürn ters döndü. Sonra tekrar Eylül sonu Ekim'de mi ne düz döndü, İzmir depremi oldu. Sonra ters döndü, sonra tekrar düz döndü, tekrar başka bir şey oldu vesaire gibi böyle bir tekrarlar ve bir olaylar oldu. Demek ki Satürn'ün özellikle düz döndüğü zamanlara dikkat etmek lazım. Ama arkadaşlar ben bunları korkmanız, korku şeyi yapmak için söylemiyorum. Türkiye kesinlikle çok daha büyük yükselişe geçecek. Maddi olarak inanılmaz iyi bir noktaya gelecek. Türkiye'ye önümüzdeki dönemde çok büyük yatırımlar gelecek. Dolar bence 1'lere 2'lere kadar düşecek. Türkiye'nin devleti, gücü çok büyük yükselişler yapacak. Türkiye dünyanın süper güçlerinden bir tanesi olacak diye söylüyorum yıllarca. 2023'ten sonra bu sürece gireceğiz ve olacak diye. Bunu yıllardır zaten hep söylüyorum. Türkiye'de ev fiyatları artacak diye yıllarca söyledim. Bunu söylemem üstüne bir sürü insan ev aldı ve ev fiyatları gerçekten söylediğim gibi arttı. Önümüzdeki dönemde de göreceksiniz. Bence Türkiye gerçekten inanılmaz büyük yükselecek. Türkiye'deki sinema sektörü, film sektörü çok büyüyecek. Türkiye'de Bollywood gibi, Hollywood gibi bir film, sinema, dizi, yani buna özel bir alan yapılacak.
Ve Türkiye gerçekten film sektörü, sinema sektörü adına inanılmaz büyük bir güce kavuşacak. Teknolojik konular, fabrikalarla ilgili çok büyük bir yükseliş yaşayacak Türkiye. Aynı zamanda Türkiye'nin toprakları genişleyecek. Ben söylemiştim zaten, farklı şekilde şu an genişlemeye doğru gidiyor. Daha önce bazı gelişmiş şeyler oldu. Yeraltıdan, Göbeklitepe'den çok daha eski yapılar çıkacak dedim. Çıkıyor ve şimdi çok daha fazlası çıkacak. Bunun dışında yeraltı kaynakları çıkacak dedim. Çıktı ve daha fazlası çıkacak. Önümüzdeki dönemde inanamayacaksınız. Şok geçireceksiniz. Yani Türkiye'nin yaşayacağı yükselişine, değer kazanmasına, gücüne oh diye müthiş bir güç olacak ve herkes, zaten ben kesinlikle Türk vatandaşı olduğum için onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Yurt dışında gittiğim yerlere Türk'üm dediğim zaman herkes hayranlıkla karşılıyor. İnsanlar çok seviyor. Herkes Türkiye'ye gitmek istiyor. Türkiye'de yaşamak istiyor. Türkiye'de Türkleri seviyorlar. Çok hayranlar. Bizler işte kendimizi öyle görmüyoruz ama gerçekten çok seviliyoruz ve çok büyük bize karşı bir hayranlık ve sevgi var. O yüzden bunları da aynı zamanda farkına varmak lazım. Ama bir taraftan da Satürn'ün düz döneceği döneme dair dikkat etmek gerekiyor. Evet, hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Lütfen beğenin, abone olun, yorum yapın. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Sorularınızı sorabilirsiniz. Ona göre diğer videolarda da sorularınıza elimden geldiği kadar cevap vereceğim. Her yerden de beni takip edebilirsiniz. Sizi seven bir can, bu can sizi çok seviyor. Hoşçakalın. Sevgiler.